Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Arda ile birlikte Car Simülatör'e giriyoruz. Eğer beğenirseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Nasılsın Arda?
İyiyim.
Tamam hadi gidelim.
Neredesin, beni bekle.
Tabii ki de beklemeyeceğim. Niye? Çünkü
Oğlum birlikte gideceğiz, gel.
gel beni takip et. Ben arkayım. Hadi.
Tamam, arkandayım.
Gel lan yarış yapak mı? Geç yanıma.
Oğlum yarış modu var.
Geç yanıma. Hayır ben böyle yapacağım. Dur. Ya şu adam da bir durmuyor ya. Arda plakanı göstersene bir. Plakana bakmak istiyorum. Oğlum rahat bıraksanıza beni ya.
Seni uçuyor.
Neredesin? Sen dur, ben plakana bakacağım.
Oğlum bana çarpıyor bu. Karşı şeride gel, karşı.
Rahat bırak.
Karşı tarafa gel.
Sen beni takip et. Gel biz de bunlara çarpak lan.
Ama polis güçlü güçlü.
Tamam gel o zaman, takip et.
Lan polis önümü kapadı.
Bana ne? Kal orada. Gel hadi.
Bak plakama.
Kaç kaç koş. Takip et, rahat bir yerde bakarım. Aa geliyor yine Allah belanı.
Oğlum sen neredesin?
Takip et.
Oğlum göremiyorum seni.
Yanından geçtim daha demin. Geri gel. Tam dur dur gördüm seni, dur. Yok lan bu değil.
Plakama bak hadi.
Neredesin oğlum sen? Bak yuvarlak yer var, oraya gel.
Nasıl yuvarlak?
Dönüş. Dur ya, sen olduğun yerde dur, geliyorum.
Ortaya gel ortaya.
Olduğun yerde dur, geliyorum.
Çarpıyorlar bana.
Tamam seni gördüm. Buldum yerini. Gel.
Ama hepsi polis.
Gel bak ben buyum gel.
Ha, plakama bakabilirsin ha.
Bekle şimdi değil, beni takip et oğlum, takip.
Sen beni takip et.
Hayır oğlum kaçar şuradan ya.
Hadi sür sür bas.
Tamam son gaza basıyorum.
Peşimizden geliyorlar.
Ara sokakta kaçış. Taki maniha. Çok yediriz. Oğlum hiç salmıyorlar ki.
Arkadan birisi geliyor abi, bir kişi kaldı sadece.
Tamam gel biz bunu atlatırız. Oo adamlar önümüzü kapatacaklar.
Solla şunu. Aa, bana çarptı, bekle.
Köprüye gel köprüye.
Tamam.
Bekle ha.
Benim mi?
Evet, ben de onun arkasındayım.
Vur ona vur.
Yetişiyorum, bekle.
Hayır.
Vurdum.
Son anda kurtuldum. Gel oğlum, bir taneden bir şey olmaz. Gel. Bunlar niye rahat bırakmıyorlar? Boş ver.
Plakama.
Bakayım.
Gördüm.
Dur.
Tamam.
Gel yanıma.
Bas. Takip et beni.
Tamam ediyorum, bas. Hadi oğlum. Nereye gittin, dur.
Önündeyim, hadi.
Bekle oğlum, adamlar sıkıştırdı. Yardım et. Adamlar sıkıştırıyor.
Hayır.
Tamam gelme gelme, çıktım.
Bas.
Taş. Bas bas bas. Hızlı. Plakası neymiş? Sapık. İmansız. Şimdi buna bir tane vurayım da aklı başına gelsin.
Salih arkadaşlar.
Arda. Dursana bir. Ya hak.
Hadi sen.
Artık arka tampon yok. Bence bu videoyu bitirelim. Yeter artık.
Neden?
4 dakika oldu.
4 dakika olmuş. Fazla olmuş.
Bana görüşürüz.
Bakın.
Görüşürüz.
Ben de yemek yiyorum, sonra yeniden evde.
Tamam. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.